Evet arkadaşlar, size anlatılmayan fizik e, videomuzun yenisini yapıyoruz. Biraz daha uzun versiyonlu ama biyolojiye yakın olacak uzunluk olarak. Richard Pine'ın kitapları var. Bunun İngilizcesi de vardı. Ben de uzun süre uzun süre yani bunu edinebilirim aslında. Ankara'da Palme Kitabevim'de kopyası var İngilizcelerinin. Yani biri sponsor olur, desteklerse İngilizcelerini edinebiliriz arkadaşlar. Vardı zaten uzun süre. Çok iyi anlatıyor. Aslında bence Landau'nun kitapları gelse çok iyi olur buralara. Yani o bilmiyorum. Sadece Boğaziçi'nin kütüphanesinde gördüm Lev Landau'nun kitaplarını Boğaziçi Üniversitesi'nin kütüphanesinde. Ben mezun olarak oradan kitap alma hakkım var bu arada. Evet, onu da gündeme sokabiliriz. Gerekirse Boğaziçi'nin kütüphanesinden kitap alacağız arkadaşlar derken Boğaziçi'nin diplomaları. Bak, Amerikalıların diploması ayakta duruyor. Adamlar ne güzel yani kapaklı şey göndermiş ya. Diploma. Bizimkiler nasıl diploma göndermiş? Neyse, bu da onur belgesi. Şurada kalan diploma arkadaşlar, ya da böyle yan yana koyalım. Amerikan diplomasını o kadar umursamıyor insanlar. Nedense, çünkü ismini bilmiyorlar. Çok basit. Amerika'da da az üniversite yok yani gerçekten. Ama aslında Amerikan üniversitelerinin hiçbirisi eski değil yani, öyle bir gerçek de var arkadaşlar. Derken bu adam da Amerikalı. Bilimin belli bir yaşta öğrenilmesi gerektiğini söylüyor. Olanaksızın fiziği. Bunu da Türkiye'nin değişik şehirlerinden aldım zor koşullarda. Geleceğin fiziği Mersin'de, İstanbul'da, şurada, burada. Sürekli yolculuk edip sürekli bir şeyler almak da zor arkadaşlar. Neyse, şimdi bu on üç yaş grubu geldi sayfaya. on üç, on dört, on beş. Onların ya zaten bu adam söylediğine göre evet, o yaşta bilime ve dillere, dillerle ilgili kısım biraz yanlış da onu açıklamak zaman alacak. Neyse, size anlatılmayan psikolojinin de uzun versiyonunu yapacağız. Aslında bu language acquisition biraz şeyle ilgili arkadaşlar. Dil bilimiyle psikoloji arasında kalıyor. Ama zaten dilleri bu kadar işleyen birinin psikolojiyi de işlemesi gerekiyor o yüzden. Uyku da popüler konu. Yani şu psikolojiye bir giriş yapalım. Uyku konusunu da tekrar gündeme getireceğiz. Haftada bir uyku konusu işlenebilir mesela. Özellikle hafta sonları falan. İşte çok iyi de olabilir bence ya. Zamanı geldi bu konular işlemenin arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.